Öyle bir cezbe, öyle bir müjdedir ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Yeryüzünde seyahat eden melekler vardır. Bu melekler Allah'ı zikredenleri ararlar. Bulunca da gelin aradıklarınız burada deyip onları kanatlarıyla çepeçevre sararlar. Onlar o kadar çoktur ki göğe kadar varırlar. Burada Allahü Teala daha iyi bildiği halde meleklerine sorar. Kullarımı nasıl buldunuz? Ya Rabbi, sana hamd ediyor, seni tesbih ediyorlar. Peki beni gördüler mi? Hayır ya Rabbi, görmediler. Görselerdi nasıl olurlardı? Daha çok hamd eder, daha çok ibadet ederlerdi ya Rabbi. Peki kullarım benden ne istiyor? Cennetini ve cemalini istiyorlar ya Rabbi. Onlar cenneti gördüler mi? Hayır, vallahi onlar cenneti görmediler. Görselerdi nasıl olurlardı? Daha çok yalvarır, daha çok isterlerdi. Kullarım Allah'a neden sığınıyorlar? Cehennemden sığınıyorlar ya Rabbi. Peki cehennemi gördüler mi? Hayır, vallahi onlar cehennemi görmediler. Ya görseler ne yaparlardı? Şayet cehennemi görselerdi, ondan daha çok kaçar, daha fazla korkarlardı ya Rabbi. Bunun üzerine Allahü Teala meleklerine, şahit olunuz ki bu kullarımı affettim buyurur.